Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin 7-12 yaş çocuklar için başlattığı müzik atölyesi eğitimleri sona erdi. Menteşe Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde başlayan ve 2 hafta süren müzik atölyeleri eğitimleri minikleri piyano ile buluşturdu. BT Müzik ve Sahne Sanatları eğitmeni Buse Nimet Orhan'ın eğitim verdiği atölye, 5 Ağustos'ta başlayıp 16 Ağustos'ta sona erdi. Müzik atölyeleri etkinliklerinde nota bilgileri, ritim oyunları, piyano dersleri, müzik tarihi ve şarkılar yer aldı.
Bu konserin öncesinde ritim çalışmaları yaptık, piyano çaldık, notaları öğrendik, tekrar yaptık.
Gösteri yapacağız. Piyano. En çok piyano seviyorum.
Çünkü zaten küçüklüğümden beri piyanoyu meraklıyım diyebiliriz. Küçükken benim bir tane orgum vardı. Ondan başladım piyanoya. Sonra bana Bilsem'i kazandım. Bilsem'e gittim. Oradan piyanoyu falan çaldım. Oradan bana bir tane piyano alındı. Sonra ben parçalarımı çala çala, ödevlerimi yapa yapa sanki piyanoyu istesem 24 saat boyunca bile çalabilirim.
Konserden önce öğretmen notaların küçükten büyüğe olduğunu, büyükten küçüğe olduğunu, notaların sonuna kadar hepsini ve notaların böyle parçalarda çalınması gereken yerlerini, dizek falan onları öğretti.
Piyano. Do, ti, re, ni. Do, ti, re, ni.
İsmim Benal Tanrısever, müzisyenim, eğitimciyim. Hayatımı çocuklara müziği öğretmekle, sevdirmekle, müziği onların yaşamlarının parçası haline getirmekle geçiyor diyebilirim. Ve ilk defa Muğlalı çocuklara bu bizim birikimimizi aktarıyoruz. Bizim için burada olmak çok önemliydi. Çünkü müzik aslında bir enstrüman çalmaktan ibaret değildir. Müzik aynı zamanda hayal kurmak, kendinizi ifade etmek, bir disiplin göstermek, bir dayanışma göstermek, bütün bu becerileri içine alır. Ve şimdiki çocuklar biliyorsunuz yaz aylarında daha çok bilgisayar önünde veya oyun önünde, televizyon önünde geçiriyorlar. Biz onları bu dünyaya davet ederek birbirleriyle bir ortak amaca topladık. Bu da birlikte öğrenmek, şarkı söylemek, müzikten keyif almak. Dolayısıyla bu onların yaşamlarında yeni bir pencere açtı diyebilirim. İlk öğretim çağı çok önemlidir. Çünkü hep yeni yeni fikirlerle, yeni donanımlarla karşılaşılan bir yaştır. Yani burada müziği keyifle öğrendiklerini görüyoruz.
Sonra ritimleri öğrendik. Biraz daha müziğin teori kısmına geçtik. Ama hepsini oyunlarla süsleyerek yaptık. Çok keyif aldık. Şöyle söyleyeyim, zaten onların sonsuz bir hayal gücü var. Aslında hem bunun korumasını sağlıyor çocukların, hem de bunu daha da genişletmeleri, renklendirmelerini sağlıyor. Kendilerini ifade etmenin aslında onlar için güzel bir yolu müzik.